Your picture perfect blue, sunbathing on the moon, stars shining as your bones.
Selam dostlar. Bugün özlediğimiz o yerdeyiz. Şimdi hazırlandım. Ee, Ebrar'la şeye gidiyoruz, caddeye gidiyoruz. Çok sıcak. Aslında yağmur yağdı bütün gece ama hala çok sıcak.
This must be love. Boom, clap, sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. No silver.
Evet dostlarım, şu an Ebrar'la buluştuk. Selam ver Ebrar arkadaşlarıma.
Merhaba.
Yeterli. <laughs> Caddeye geldik. Poco içmeye gideceğiz. Ebrar bir Arabika'ya falan gidelim dedi de ben dedim ki asla öyle bir şey olmayacak. Anlamadıysam bu karamelli olan, bu da brown sugar.
Güzel, kötü değil.
Oha evet güzel.
Ben sevdim.
Karamel, Serra'ya selam olsun. Aa bu da çok güzel. Sadece çok tatlılar. Ama güzel. Başarılı.
Silver or no gold could dress me up so good. You're the glitter in the darkness of my world.
Ee, Poco'da yaklaşık bir sekiz saat geçirdikten sonra şimdi başka bir yer. Ablamız not tutmuş.
Ben yaptım orada.
Not defteri hazırlamış kendisine. Buradan gidebileceğimiz mekanlara bakıyoruz. Şimdi bu e, TikTok'ta patlayan bir tane böyle bardakta tiramisu var ya. Ben tiramisu çok severim. Aslında bir tereyağı da alsam çok iyi olacak. Dün aldım ama hazır buradayken.
Şurada da var. Bir de Şaşkın Bakkal var şurada asıl yer.
Oraya mı geçelim o zaman önce?
Gel oraya gidelim.
Just tell me what to do. I'll fall right into you. Going under 'cause the spell, just say the word. I feel your love. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on To me now. You are the light and I will follow. You let me lose my shadow.
Evet dostlar, her zamanki gibi bir taste test. Ben zaten tiramisu beğenmeme gibi bir ihtimalim yok da.
Zevk alıyorum bakarken bile zevk alıyorum.
Çok iyi. Çok iyi. Başka hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Çocuklar şimdi ayakkabı bakmaya geldik, tamam mı? Ben hemen ee, ne oldu biliyor musunuz? Bir saniye. Ee, az önce Stanley gördüm. Sonra tabii ki adetten hemen abime attım. O da dedi ki al artık bitsin bu çile.
No gold could dress me up so good. You're the glitter in the darkness of my world. Just tell me what to do. I'll fall right into you. Going under cause the spell, just say the word. I feel your love. Boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on and boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on.
Evet dostlar, başka bir günden merhaba. Bugün nereye gidiyoruz Ebrar'cığım?
Akasya'ya.
Kaç dakika yürüyeceğiz Ebrar'cığım?
En az on dakika.
otuz üç dakika yazıyordu şeyde, otuz üç dakika yazıyor.
Hayır abi. Dümdüz yolu göreceksin.
Korkuyorum.
Yani ben öyle yürüyorum. Marmaray'dan eve.
Günlerimiz iyi.
Düzeltmem lazım.
Arkadaşlar şu an Krispy Kreme'deyiz.
<laughs> Vlogunu ekleyemezsin bunu. Sakın ekleme.
First kiss just like a drug, under your influence. Take me over, you're the magic in my veins.
Ne oldu? Korktum.
This must be love.
Hiç konuşmuyorsun.
Sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on To me. On and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now.